Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Young Boys maçını Şampiyonlar Ligi playoff turunu FIFA'da oynuyoruz. Gene webcam'li bir video. Bu sefer webcam büyük tuttum. Evet arkadaşlar. Maçımız başladı. Yeni transferler de var. Jelert, Sara, Batshuayi derken Icardi.
Yeter lan yeter!
Icardi!
Yeter!
Hadi. Ziye. Ziye.
Senden son dileğim, unutma beni.
Kafana tüküreyim. Kafayı. Mertens. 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 Kafana tüküreyim. Nelson. Git oğlum. O hocam.
Gittim daha kötüne gördüm.
Ayıp yani.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ziye. Ziye yapma Ziye. Ziya. Ömer'i değiştirdiler. Ne alakaysa. Yapma, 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 yapma. Yapmayın buralar. Kerem. Git Kerem. Verdi Mertens'e. Mertens. Yapmayın buralar ya. Abdülkerim kaptırdı. Muslera. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Kerem verdi Icardi. Mauro Icardi. Icardi gitti. Icardi.
Ne istiyorsun kardeşim ya?
Attı olayım şöyle girdi. Mertens açtı ortasını. Kerem vur oğlum.
Geçmişim herkesin dillerine ben Kaderimi seviyorum, onu yine buluyorum. Ah, tamam biliyorum. Biliyorum gelir beni arar. Dostlar gelir beni sarar. Ahımı aldım zarar. Etmiyorum hakkımı sana helal.
Young Boys oğlum çok bir şey değil zaten. En son bir lig maçında on tane atmış olabilir. Bizi alakadar etmiyor. Biz alacağız maçımızı. Ülkeye puan kazandıracağız.
Abi geldiler abi.
Bismillah. Bismillah. Kaptık topu. Hı, çok güzel. Bravo be. Muslera yapıyorsun baba. İdolün, idolün de iyisin. Seviyoruz seni.
Bismillah. Bismillah. Muslera, Muslera, Mus.
Tucci'de kaldı. Davinson. Sekti top Haraslin geldi. Haraslin.
Tüh be.
Muslera ne olacak böyle?
Lan ülke takımı gol yiyor.
Hı? Ne olacak böyle?
Tüh.
Kerem. Kerem. Çekti. Kerem. Allah salın oğlum lan. Oğlum ben bunlar Bodo Glimt diye biliyordum da Young Boys'muş. Logoları çok benziyor. Icardi. Ica Allah. Oo hocam. Neyse kaptık topu. Icardi. Icardi. Hocam penaltı. Nelson. Mertens. Verdi. Icardi. Icardi olmaz o. Olmaz hadi daha iyisi. Gene Mertens topun gerisinde. Açtı ortasını. Abdülkerim indirdi. Nelson. Nelson pasını veremedi Nelson. Aldık abi. Basın abi. Alacağız abi. Alacağız. Icardi. Oğlum Sara nerede? Sara da oynuyor da hiç görme. Buymuş Sara. Allah. Sara'yı ararken gol yiyeceğiz. Allah.
Ya.
Uçamadı.
Televizyonu kıracağız.
Oğlum yeneceğiz, dur dur. Yeneceğiz şimdi.
Haydi Yekta. Kerem. Yürü oğlum. Abi pasa geç Icardi. Icardi hadi hadi. Sına avradına tövbe tövbe ya. Kaptık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ziye verdin pasını. Mertens verdin. Icardi sen ayağını tövbe tövbe ya. Sara sen de abi. Abi yedi bunu onu çıldıracağım o. Kendimi yumruklayacağım. Offside. Oo. Ne oluyor lan? Outlast çekmiyoruz. Nelson. Nelson senin ağız. Aa. Aa, kaçırdı. Nelson bir daha görmem hareketlerini. Sen kulağını çekerim soyunma odasında, tamam mı aslanım? Jelert. Jelert. Jelert verdi pasını Icardi. Burak Yılmaz gibi başladı offside'da uçmaya. Oğlum bu nasıl vurdu lan? Abdülkerim abi şu topu adama değil bize indirin ya.
Köln basın abi. Muslera bravo. Sonunda top çıkarttı Muslera. Basıyorum. Tuşa basıyorum. Gitmiyor. Vurmuyor. İstemiyor. Canı istemiyor. Ne yapayım? Devam ediyoruz. Değişiklikler oldu. Batshuayi girdi. Çift forvete döndük. Ve Zaha girdi oyuna Kerem Aktürkoğlu'nun yerine. Şimdi izleyin nasıl oynuyoruz Zaha'yla. Ama Icardi bugün kaçacak inşallah. Icardi! Aşkın olayım, beni senden adile tuttum. Kalbin olayım. Attık lan attık. Döner, döner bu maç. Döner mi hocam? Taşlar gibi döner. Çok güzel. Hadi. Allah Batshuayi hadi ya. Var Fener'de gibi oynuyor. Çok güzel Batshuayi gidiyor. Batshuayi.
Bugün de gözyaşı dök. Bu, bu adam
Batshuayi.
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyorsun.
buradan oynuyor. Bitti, anladım benim için.
Aynen öyle.
Ben
Batshuayi. <laughs> Pa- pardon, yanlışlıkla geçtim vallahi. Konsol ayağımla takılı kalmış. Ayağım diyorum, bacağımla. Hadi üç üç yakaladık hadi. Hakim Ziyech verdi. Batshuayi, Batshuayi. Mertens. Icardi oğlum ne oluyor?
Aşkın olayım, beni senden natil tanıtım. Kalbin olayım, beni senden oh.
Çıldırıyoruz. Icardi ne yapıyorsun baba? Icardi bizi çıldırtıyorsun. Basalım. Dakika elli yedi. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Zaha. Z Allah belanı versin. Atın da bir tane güzel gol. Başlık golü çıksın. Allah. Sakin baba. Köln aldı. Köln ver değil, Jelert veremedi topu.
Ananı satayım. Muslera, Muslera, Muslera. Ondan ben tutayım. Tamam. Böyle bir reklam vardı ya onun. Tamam, Torreira kaptı. Torreira, Torreira, Torreira abi pası verin ya.
Ölümü bekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oğlun.
Kuş oldum uçtum.
Abi bu çok hızlı ha. Aşırı hızlı Muslera, helal olsun. Dakika altmış beş. altmış beşin plakasını bilmediğim için maalesef söyleyemiyoruz. Hadi. Vurun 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 vur. Abi kafa toplarını sokarım ha sana Nelson. Vur lan. Yeter ulan ibine. Allah Allah, vur vur Allah'ını seversen. Bir kafa topuna da vurun be birader ya. Geldik. Geldik. Verdim pasımı. Hakim Z. Allah. Hakim Z. Bir tane daha mı? Oo hocam. Anasının gözü ya. Ağzımıza sıçtı. Aha frikik. Aha da frikik. Hiç de bilmem hocam.
Dönmüyorum eve, onunla olmadım. Bilmem.
Ananı satayım. Atıyorduk lan. Hadi lan Nelson. Kafana sıçayım. Abi basacak mısınız ya? Bak bu Apo. Apo bu adam siktir lan olsun, götünü sokarım o bayrağı. Ne, ne faali ya? Vücudumuzu koyduk anasını. Apo'nun belki iki insanlık vücudu olabilir ama yani vücudumuzu koymuş oluyoruz. Zaha mı değil, Batshuayi. Aha aldık. Çok güzel pas. Zaha indir indir. Şu topu Icardi'ye. Aşkın olayım izletsin bize. Helal Muslera. Helal Muslera. Çok güzel pazar. Arkadaşlar, arkadaşlar bir bilgi aldım. Barış Alper gıda zehirlenmesinden dolayı kadroya alınmamış. O yüzden kadrodan çıkarttım onu ben. Ya abi yapıyoruz. Ya Sabuncuoğlu bir, ben iki.
Basın abi, yemeyelim. Şu dakikada yemedik. Güzel aldık. Güzel aldık. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Verdin Mertens. Onanı. Abi atın şunları. Atın abi, dakika seksen beş hadi. Benim böyle aldım. Az siktir. Az siktir.
Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın.
Yapacak bir şey yok. Hadi Icardi. Oo! Ya abi free kick. Hadi.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Gol sandım.
Eyvah Tufan, eyvah.
Yemin ederim gol sandım. Şuradan güzel orta. Hadi Nelson, ne olur vur şunu. Nelson.
Yeter lan yeter!
Vurmadı.
Yeter!
Abi Nelson'a atmayın artık şunu ya. Hoca bitirme. Ne oldu? Sikerim ya. Sikerler böyle şey. Dilan Polat bile hapisten çıktı. Galatasaray galibiyet alamıyor ya. Ananı satayım. Gelme.
Ez C T T T T T T T T Jine.
Gelme. Gelme üstüme. Ananı satayım. Gol yedik. Anasını satayım ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Galatasaray maalesef deplasmanda yenildi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. beş dörtlük bir skor çıktı. Tebrik ederiz Young Boys'u. Ülke takımı gol yiyor. Ülke takımı gol yiyor. Hatta ülke takımı gol yiyor. <laughs> Burada şakamızı da patlattığımıza göre Yiğitoks'a selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay lan.